Anam kınalım kınalım yavrum.
Necla.
Canım.
Bana ne oluyorsa.
Oğlum. Hii, aman tanrım!
Gir kırmızı başlıklı.
Ay yeşil başlıklı. Ben kırmızı.
Herkes miğferleri taktı mı?
Ben takmadım.
Ne biçim lakayt askerler sizden takın gelin. Ya da şu abi gönderin herkese bir tane.
Giremezsiniz! Hadi! Girecek lan biz!
Ben, ben tırstım.
Gireceğiz!
Yok ben tırstım.
Yemin ederim kalkanlı malkanlı hışır diye keserim vallahi.
Çıkar bakalım.
Küçük haydi bakalım.
Burak sen deneme. Arkadaşlar kement atmak ustalık ister. Bakın.
Biraz yanlış değil mi o?
Hayır, gayet mantıklı. Bu kement bu şekilde devam eder.
Vay.
Japonya'da pirinç ayıklamak çok zor. Gerçekten de Japonlar ve ben, tabii ben de bir Japon olarak pirinç ayıklarken çok...
Japon pirinci.
Hayatım.
Canım.
Artık ben bu çocuğa bakamıyorum. Bunu nasıl bırakacağım?
Ya arkadaş doğururken düşünsene.
Necla Hanım, size yine bir aranjman gelmiş. Üstünde de kart var.
Ah.
Ali Rıza Ben Yılmaz diyor.
Ben Yılmaz, hiç yılmamış vallahi. Senin için Osman.
Evet ya, bekliyordum bunu.
Anne bitti.
Hanım. Ya bu ilerideki gölün üzerindeki köprüyü niye böyle manyak manyak yapmışlar ya? Bu ne ya?
Şemsi, bu balona mı bineceğiz? Bu balon mu götürecek bizi? Allah rızası için üçümüz nasıl sığacağız buraya?
Evet,
Hadi ben sığdım, ne olacak?
Aa ben zaten binmeyeceğim yani.
Çok para verdik lan, bu niye böyle oldu?